İlk düdüğünü çaldı Berkan Çetin. Mücadeleye Belediye Derince Spor başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Topun gerisinde Kamil var. Kamil yaptığı noktaya doğru geldi top. Hakkı Can'dan sekti. Ama öncesinde offside bayrağı. Kadir topla buluştu. Şimdi Mahmut top. Onda Mahmut yerden ortaladı. Açtı top. Hakkı topu istediği gibi gönderemedi arkadaşına. İkinci hamle Hakkı bu arada ceza sahası içerisinde. Tehlikeli bir pozisyon olabilir ve sarı kart, neyse ki sarı kart. Çok basit iki hata sonrasında Hakkı az daha oyun dışında kalabilirdi hocam. Dört oyuncu yine hareketli, bir beşincisi geldi. Soma ekibinde. Yerden bir vuruş gönderildi. Boşta kaldı. sekiz numaralı futbolcusu Tugay ceza sahası içerisinde topla buluşmuş ve sol ayağıyla tam sağ köşeye çok güzel bir top göndermişti. Ankara Demir mücadelesinde ardından çok basit bir gol sonrasında beraberlik golü gelmişti. Ankara Demir ekibinde bu arada az önceki pozisyonda bir sertlik söz konusu. Kaleci Yağızcan yerde kaldı. Kadir şimdi o geçti topun başına. iki bin bir doğumlu Kadir. Penaltı noktasına doğru bir kafa yerden sekti. Kamil bıraktı. Erdem aldı şimdi sol ayağında. Erdem içeriye koşu yapan Kenan Fakalı son çizgi. Kenan. Kenan. Ya bugün zemin gerçekten iki takımın da aleyhine. Hızlı çıkmak istiyor Soma. Sağda bir boşluk oraya doğru. Kenan koştu şimdi. Kadir koştu son çizgi. Kadir yaptı ortasını yakın kale direğine doğru üstten dışarıya. Ceza sahası içi. Derince gole gidiyor. Son anda bir müdahale. Penaltı. Penaltı kullanacak Belediye Derince Spor. Batuhan topun gerisinde. Batuhan Altıntaş. Çok kritik bir an izliyoruz. İşaret geldi. Batuhan. Batuhan vurdu. Kaleci çıkardı. Batuhan penaltıyı kaçırdı. İşaret geldi. İyi noktaya doğru bo- boşa çıktı. Volkan. İlyas uzak noktaya doğru gönderdi. Boşta kaldı. Tugay vurdu üstten dışarıya. Tugay. Aykut'tan sol kanada doğru. İyi bir orta geldi. Bir kafa. Açtı top. Kadir'i. Kenan yaptı ortasını. Herkese açtı top. Cemil. Bu kez ortaladı. Tugay yükseltti. Ceza sahası içerisinde bir şut geldi. Hakkı Can'dan döndü. Soma tehlikeli geliyor bu arada. Ceza sahası önünde Cemil var. Cemil boşalttı önünü. Cemil vurdu yerden.
Volkan Mert için zor olmadı topu kontrol etmek. Berat. Berat yaptı ortayı. Batuhan bıraktı orada. Ceza sahası içi. Şimdi bir şut. Tugay'dan savunma kapandı. İlyas. Boşa geldi. Bir kafa boşta kaldı, olmadı. Ceza sahası içerisinde. Şimdi Hakkıcan dönmek isteyecek. Bu pozisyondan da sonuç çıkmadı. Karşılaşmanın hakemi Berkan Çetin ilk yarının son düdüğünü çaldı. İkinci yarının ilk düdüğü çaldı. Bir kez daha iki takıma da başarılar diliyoruz. Kenan Berat'tan kurtardı kendini. Kenan topla hareket halinde devam ediyor ceza sahasına. Kenan kaleye doğru vuruyor üstten dışarıya. Bastı topa Berat Kartal. Bedirhan'ı kaçırmak istedi. Bedirhan da kaldı. Bedirhan ceza sahasına sokuldu. Bedirhan gol ediyor. Bedirhan gol! Gol! Bedirhan şeytanın bacağını kırdı sonunda. Berat'ın pası. Bedirhan topla buluştu. Topu rakibinden söktü. Ceza sahasına sokuldu. Plase vuruşuyla kaleci Onur Tekin'in solundan meşin yuvarlağı filelerle buluşturdu. Bedirhan attı. Belediye Derince Spor bir sıfır öne geçti.
Berat'ın topunu iyi saklaması ve savunma arkasına oynadığı pozisyonda Bedirhan'ın topu önde kaldı ve güzel bir plase vuruşla sonuçlandırdı.
Bedirhan attı. Belediye Derince Spor öne geçti. yedi puanda Soma, dört puanda Derince. Derince'nin henüz ligde galibiyeti yok. Orta geldi. Bir kafa yerden sekti, yandan dışarıya çıktı. İsa kurtarırsa tehlikeli olabilir. İsa sağ yanda. İsa çerçeveyi gördü. İsa vurdu. İnanılmaz şanssız bir an. Top Batuhan'a çarptı. Gole giden top Batuhan'a çarptı. Batuhan'dan seken topu kaleci Onur kurtardı. Risk aldı Soma bu dakikalarda. Ceza sahası içerisinde çok kalabalık Soma. Orta geldi Kenan Fakılı'ya doğru. Boşta kaldı ceza sahası önü. Bir makas vuruş üstten dışarıya. Yasin. Yasin iyi orta geldi. Uzak noktaya doğru açıldı ceza sahası içi. Tehlikeli pozisyon. İnanılmaz bir gol kaçtı Soma adına. Önemli bir sağlık sıkıntısı yok ama Şu an tedbir amaçlı hastanede. Orta geldi. Bomboş durumda. Aykut gole çok yaklaştı Soma. Hüseyin Afgan kurtardı Hüseyin Afgan. Hüseyin, Yusuf Efe ileride. Hüseyin gidiyor. Hüseyin ceza sahasına sokuldu. Hüseyin son çizgide. Hüseyin yaptı ortasını. Boşta kaldı. İsa uzak kaldı topa. İsa. Berkan Çetin pozisyona devam dedi. Berkay'ın pasında boşta kaldı bu arada ama offside bayrağı havada. Mahmut gidiyor şimdi son Soma'da. Mahmut son çizgi yerden orta geldi. Boşta kaldı. Kaçtı gol. İnanılmaz bir gol kaçtı. Soma gole çok yaklaştı. Murat. Murat Şevik. Kaleye doğru gönderdi Murat. Kaleci Volkan Mert'in ellerinde kaldı. Ve sezonun ilk galibiyetini alıyor Belediye Derince Spor.